Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın yeni dizisi olan İçimizden Biri dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem görüntüler gelmeye başlıyor ve bu özel paylaşımları en son ve en yeni kareleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız, devamını görmek istiyorsanız kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En son haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.